Sevgili kardeşlerim, Nahl suresi 89. ayeti kerimede Rabbimiz şöyle buyuruyor. وَنَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ تِبْيَانًا لِكُلِّ شَيْءٍ. Biz sana her şeyi açıklayan kitabı indirdik. Şimdi Kur'an'da her şey açıklanmıştır. Başkasının açıklamasına ihtiyacımız yok diyen zihniyet, sözde bu ayeti iddialarına delil yaparak Kur'an'ın çelik misal ayetlerinde kendilerine bir yol açmaya, bir gedik bulmaya çalışıyorlar. Ta ki Kur'an'ı kendi hevalarına göre açıklasınlar. Bunun gibi ayetlerle de bilmeyen insanları kandırıyorlar. Hatta öyle ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir ayet hakkındaki sözüne bile tahammül edemeyip bu kitap açıktır, aç oku, kimseye ihtiyacın yok diyecek kadar haddi aşıyorlar. Biz de bu kimselere diyoruz ki bu ayette her şeyi sözü ile siz ne anlıyorsunuz? Her şey Kur'an'da açık mıdır? Her şey ile kastedilen nedir? Eğer her şey Kur'an'da açıksa çok yerlerde namazı kıl derken neden namazın nasıl kılınacağını ve rekatlarını açıklamıyor? Eğer her şey Kur'an'da açıksa birçok ayette zekatı verin derken Kur'an neden zekatın hangi maldan ne oranda verileceğini açıklamıyor? Eğer her şey Kur'an'da açıksa وَاَتِمُّ الْحَجَّ وَالْاُمْرَةَ لِلّٰهِ, haccı ve umreyi Allah için tam yapın, tamamlayın derken haccın ve umrenin rükünlerinin nasıl yapılacağı neden açıklanmıyor? Eğer her şey Kur'an'da açıksa, Kur'an'da hırsızın elini kesin diyor. El kesme hangi suçlarda tatbik edilir? Bir elma çalanın da eli kesilir mi? Neden açıklanmıyor? Eğer her şey Kur'an'da açıksa, Kur'an içki içmeyin diyor. Emrediyor. Peki içenin cezası nedir? Neden açıklanmıyor? Yine Kur'an faiz yemeyin diyor. Peki faiz yiyenin cezası neden açıklanmıyor? Evet, aslında kardeşlerim Kur'an açıklıyor. Fakat bunların işine gelmiyor. Eğer Nahl suresi 44. ayete baksaydınız, açıklama işinin bizzat Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme verildiğini görecektiniz. Ve enzelna ileyke zikra. Biz zikri yani Kur'an'ı sana indirdik. Litubeyyine linnâsi mâ nuzzile ileyhim. Kendilerine indirileni insanlara açıklayasın diye. Evet, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vazifesi şu ayetin ifadesiyle Kur'an'ı açıklamak değil miydi?
Her şeyi açıkladık diyen Rabbimizin az önce saydığımız konuları açıklamaması mümkün müdür? Kur'an-ı Kerim dine ait her şeyi açıklamıştır. Bu açıklamalar dini işlerin bazısı için nass yoluyla, muhkem ayetlerle ya da Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme uyup itaat etmeyi emreden ayetlere havale etmek suretiyledir. Açıklama vazifesini Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme veren Rabbimiz birçok ayetiyle de bunu pekiştirmiştir. Ve kim Resul'e itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. Allah'a ve Resul'e itaat edin diyerek defalarca zikretmiştir. Her şey Kur'an'da açıktır. Mücmel hükümlerin birçoğunun açıklanmasını Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme vermiştir. Ve Efendimiz aleyhissalatu vesselam'ı adres göstermiştir. Ve ona itaat edin. O hevasından konuşmaz. Ona inen Kur'an veya onun söylediği sözler kendisine vahyedilenden başka bir şey değildir demiştir. Eğer siz bu kitabın içinde her şey açık derseniz, evet biz de diyoruz ki her şey açıktır. Ancak Resul'ün sünnetini, onun beyan ve açıklama vazifesini kabul ederseniz her şey çok açıktır. Yok, kendilerine indirilen insanlara açıklayasın ayetine rağmen Resul'ün açıklama vazifesini kabul etmezseniz, haydi Kur'an'da açıklanmayan namazın nasıl kılınacağını, zekatın hangi maldan ne kadar verileceğini, haccın ve umrenin rükunlarını, yasaklara karşı yaptırımları Kur'an'da bize gösteriniz. Gösteremiyorlar. Ve hala bu kitapta her şey açıktır. Bizim Kur'an'ı anlamada kimseye ihtiyacımız yok diyorlar. Evet, Kur'an'ın ayetlerine bir bütün olarak bakmak lazım diyen bunlar değil miydi? Bir yerde her şey açık derken ve henüz açıklanmamış şeyler varken diğer yerde insanlara açıkla ayetini ne zamana kadar görmezden geleceksiniz? Kardeşlerim, bu zihniyetin en çok canını sıkan ayetlerden biridir bu. Ayette geçen tübeyyine linnas, insanlara açıkla, beyan et demek iken bu kulaklar şu sözleri duydu. Bu hadsizlerden bir tanesi çıkıp dedi ki, burada aslında tübellige linnas, insanlara tebliğ et demek istenmiştir diyerek ayeti tahrif etme alçaklığını gösterdi. Baktı olmuyor, bu sefer de açıklamaktan maksat gizleme, saklama demektir gibi bir mana ile, sanki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gizliyormuş gibi kelime oyunlarıyla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin açıklama gibi bir vazifesi yoktur demek hadsizliğini gösterdi. Ve bunu yaparken de utanmadan, sıkılmadan kendisiyle çelişti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayetleri açıklayamaz derken kendisi açıklama alçaklığını gösterdi.
Bakın, litübeyyine kelimesi izah et, şerh et gibi açıkla demekken gizleme veya gizlemenin karşıtı olan açıklamayla uzaktan yakından alakası yokken bu ayete bu mana yüklemeleri çaresizliğin bir ifadesidir. Çünkü onlar bu ayeti kabul etseler sünneti de hadisleri de kabul etmek zorunda kalacaklar. Ki o zaman bütün davaları iptal olacak. Kardeşlerim, bunlar apaçık bir düşmandır. Ve oryantalizmin suyundan beslenen alçaklardır. Bunlara laf anlatılmaz. Derdim bunlar da değil. Derdim Kur'an'a ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme yapılan bu saldırıya karşı üzerime düşeni yapmak ve kandırılan ve ebedi saadetini kaybeden insanların kurtulmasına vesile olmaktır. Her şeyin Kur'an'da açık olması, Kur'an'ı açın istediğiniz gibi anlayın mıdır? Kafanıza göre hüküm çıkarın mı demektir? Resul'e sırt çevirip hevanıza göre hareket edin mi demektir? Kaçacak bir yeriniz yok. Eğer Resul'ün açıklama ve tebyin vazifesini kabul etmezseniz neyi kabul ettiğinizi bu millet gördü ve görecektir. Evet, sözümüzü toparlayalım. Kur'an'ın şeriatın ahkamını, helalini haramını beyan etmesi ya lafzı ve manasıyla doğrudan vahiy metlu olan Kur'an ile yahut sadece manası ile yani sünnet ile olmaktadır. Böylece Kur'an'ın o mücmel ifadeleri beyan edilmektedir ki zaten Rabbimiz açıkça insanlara indirilen hükümleri kendilerine açıklaman için sana bu zikri indirdik diyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Ebu Davud ve Tirmizi'nin rivayet ettiği bir hadis-i şerifte şöyle buyurmuştur. Bana Kur'an ve bir de onun misli verildi. İşte ona verilen ve Kur'an'da bazen açıkla diye, bazen hikmet diye zikredilen vahyi gayri metlu olan sünnettir. Resul'ün sünnetini ve onun beyan ve açıklama vazifesini kabul ederseniz her şey açıktır. Kendilerine indirileni insanlara açıklayasın ayetine rağmen Resul'ün açıklama vazifesini kabul etmeyenlere bakın. Kendilerine sorulan yüzlerce soruyu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam aradan çıkararak Kur'an'a bir bakalım ne diyor diyerek bir maskenin arkasında o sorulara kendi hevalarına göre açıklama yapanlar bundan utanmalıdırlar. Hani Kur'an açıktı? Niye bu kadar soru var o zaman? Sen niye geçtin oraya Kur'an'a bir bakalım bu çok soruluyor diyorsun? O soruların cevabını Kur'an'da bulamadığınız zaman Kur'an'da yok, o halde şöyledir böyledir diyerek Resul'e verilen açıklama vazifesini kendi üzerine alanlar vicdanları sönmediyse, kalplerinde zerre kadar insaf kaldıysa bundan utanmalıdırlar.